Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür olsun ben de iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir umarım. Sizden bir ricam var. Bu normalde hep videonun sonunda söylüyordum ama artık başını almak istiyorum. Çünkü izleyen fazla, beğenen az şeyde, videolarda. Rica ediyorum sizden. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Abone olup da abone olmayıp da izleyen çok var. Görüyorum istatistiklerde. Hani acaba niye böyle oluyor diye düşünüyorum ben de. Abone olup beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Sizden rica ediyorum bunu. Şimdi merminin doğumuna bir gün kaldı. Ya bir gün, ya bugün, ya bir gün yani. İki gün biz şimdi buradayız. Burada kalacağım. Dezenfekte edeceğimi söylemiştim. Şimdi yuvayı bir dezenfekte edeceğim. Bir de e, altına şey sereceğim. Ama doğumunu burada yapmayacağım. Doğumdan sonra buraya taşıyacağım. İşte bu taşımadan önce dezenfekte göstermiştim size. Dezenfektesini yapalım. Buralarda çamur. Şimdi bu elimizdeki daha önce de göstermiştim. Hem kuşlar için, hem köpekler için, hem kediler için çok kuvvetli bir dezenfekte. Bu dezenfekteyi niye yapıyoruz? Yavrular daha sağlıklı, ölüm durumu daha az oluyor bunda. Şimdi buranın içerisi komple kağıt döşeliydi, karton döşeliydi iç kısmı ama komple sökmüş. Demek sancısı var. Sancıdan dolayı hep buralara sarmış. Burayı komple sökmüş. Şimdi mermiyi buraya aldım. Tabii kendi buraya girdi aslında. Burayı da paramparça etmiş. O kendi yerini de paramparça etmiş. Yani normalde burası böyle kötü ve düzensiz değil, düzenli. Bu kartonlarla o şeyler her yer kapalıydı. Ama kendine yer arıyor. Yer aradığı için parçalamış. Şimdi kendi yerini de dezenfektesini yaptım. Dezenfekte yaptıktan sonra da altını serdim. Şu an orası hazır. Oraya şu an koymuyorum. Orası pis olmasın. Ee, baronu da oraya bağladım açıkta kalsın diye.
Mermi de burada. Mermiyi de buraya niye bağladık şimdi? Buraya bağladık ki ee, sağa sola gitmesin. Şu yukarıda bir yeri falan eşiyor. Doğum yapacağı yeri hazırlamaya çalışıyor kendince. Ondan dolayı gitmesin diye onu oraya bağladık. Bugün ve yarın kontrol altında bizle beraber. Muhtemelen de bugün doğum yapar gibi. Hiçbir şey de yemiyor. Ne içiyor ne yiyor. Hiçbir şey. Et ver, ne verirsen ver yemiyor. Değerli dostlar, doğum başladı. Geldik ki başlamış, sesi duydum yani ilk iki yavruyu değil mi?
Evet.
İki yavru. Sonrasında biz buradayken bir yavru daha doğum oldu. Üç yavru. Üçüncü yavru erkek, diğer ikisi öncekiler kız. Doğum başlamış. Şimdi beraberiz. Bakıyoruz hani yardımcı olabileceğimiz bir şey var sonra. Hani yavruların memeye tutuşması açısından. Öyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kızım benim. Aferin sana. Aferin benim güzel kızım. Aldık eve götürdük önce sobanın yanına. Ama orada bir türlü durmadı. Bir daha mecbur buraya getirmek zorunda kaldık. Burada daha rahat hissediyor kendini. Şimdi doğum bitsin, en son alır götürürüz akşam. Soğuğa bırakmayız. Dur bakayım. Dur. Tamam, tamam, tamam. Hı. Hadi al bakalım. Aferin. Tamam. <laughs> Aldı sustu. Tamam. Tamam. Oh ne güzel. Aferin kızıma. Biraz önce mermiye yemeğini hazırladım aslında. Hatta iki üç çeşit yemek hazırladım. Kuru mama, et yaptım. Bir de yemedi hiçbirini tabi. Bir de tavuk yaptım da. Şöyle bütün tavuk da. Soğusun da öyle verelim. Şu an sıcak, yat kısmet. Soğusun öyle verelim. Biraz önce verdim, tavuğun suyundan içti. Aferin. Bir, bir parça da yedi. Yat kızım. Yat kızım. Yat.
Meme.
Yat kızım. Hı. Hı, al. Al bakalım. Al. Tamam kızım dur. Dur tamam tamam. Tamam kızım dur dur tamam tamam. Tamam kızım. Uy.
Çok acıktı Mermi. Bugün hiçbir şey yemedi. Bugün hiçbir şey yemedi. Zaten geldim ki doğum yapmaya başlamış. İki tane yavru doğurmuş. Sonrasında hemen müdahale etti. İlk önce buraya aldım geldim. Soba yanıyordu diye. Sonra burada durmak istemedi. Bir daha yerine götürdüm. Orada doğum yaptı. Son iki yavruyu falan da burada yaptı. Son üç yavruyu hatta. on iki gibi başladı. sekiz gibi bitti. Toplam dokuz tane. Yavruların sağlık durumu gayet güzel. Maşallah. Bir maşallahınızı alırım. Şimdi beslemesini yapacağız. Şu tavuğumuz soğusun. Sıcak. Hatta bunu dışarıya koysam biraz soğusa. Beslemesini yapacağız. Bu akşam bu akşam burada kalacak. Yarın da bir ihtimal burada kalır. İki gün böyle kontrol altında tutarız. Çünkü şeyini de yapıyoruz. Ee, kontrollü bir şekilde emzirmeye çalışıyoruz. Emz, ememeyenler oluyor. dokuz tane yavru var çünkü. Birine annesi yanlışlıkla ayağına vuruyor. Biri o tarafa gidiyor, biri o tarafa yürüyor. Olabiliyor böyle şeyler. Zaten bu şekilde emek gösterildiği zaman hemen hemen çoğu yaşar diye düşünüyorum. E, yerini zaten dezenfektesini yaptım bugün. Temizliğini yaptım. E, şeyini serdim. Komple dezenfekte yaptım orayı. İç dış alan hepsini yaptım. <clears throat> Yarın da belki bir ihtimal burada kalır. Yarından sonra yerine koyarız. Biz elimizden geldiği kadar kaybolmaması için, e, güzel şartlarda olması için elimizden geleni yapacağız. Çok yorulduk biz de. Yani hayvan yoruldu, biz de yorulduk. Hayvanın yorulmasına yorulduk zaten biz de. Tabii ki zor asıl bir şey onda. Ama iyi oldu yani. Güzel oldu. Şimdi birazdan yemeğini verelim biz. Da şöyle lokma. Bak kızım. Bak kızım. Dur kalkma kalkma dur. Dur gel gel. Uf.
Isırdı mı?
Elimi ısıttı. Gelme. Gel. Çok sıcak ama. Sıcak ama biraz. Ne sıcak.
Aferin, bugün ilk defa yedi şu an. Çok güzel. Sürekli besleyeceğiz biz zaten. Sütü güzel olsun diye. Sıvı ve katı olarak ama genellikle sıvı gıdalar. Vallahi güzel, biz mutluyuz yani. O da yoruldu, biz de yorulduk. Bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir maşallah yazmayı esirgemeyin. Abone olup like atmayı da esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın güzel insanlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kamera arkası görüntüsü olsun bu da. <laughs> Şu an bu ses. Güzeller burada. Annesinin yanındalar. Sobamız yanıyor.
Biz uyuyamıyoruz.
<laughs> Ama karanlık gözükmüyor.
Beni çek. Şu an belki gözüküyorumdur azıcık.
Bakayım.
Bakayım.
Gözükmüyorsun. Kamera arkası bu.
Bekle şimdi nasıl gözüküyorum bak.
Ha. Ha. Evet.
Uyuyamıyorum. <laughs> Çıldırdım.
<laughs> Uyan.
<laughs> Yani senfoni gibiler.
<laughs> Cevap.
Buradayım abi.
<laughs> Valla ben de böyle yatıyorum şu an.
Nasıl uyusam bilmiyorum.
Aynen. Uyum. <laughs>
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Çıldırma, çıldırma. Abi çıldırma, bunlar çok tatlılar ama.
Hele şu gıcılıkları bir daha çek abi ışıktan.
Bakayım. Orada yatıyorlar. Valla çok iyi ya.
Annesi mayıştı.
Bıcırıklar. Anne artık da bir hap bitti yani bizim gibi. Vallahi.
O rahatsız olmuyor mu acaba?
Nasıl?
O rahatsız olmuyor mu acaba?
Olmaz olur mu ya? Ama ne yapsın işte annelik. Annelik bu kadar kutsal işte. Vallahi babalar alınmasın, ben de bir babayım ama annelik başka bir şey ya. Vallahi. Buradan tüm anneleri
Baron Reis dışarıda <laughs> sessiz sakin yatıyor.
ellerinden öpüyorum. Nasıl?
Baron Reis diyorum, dışarıda sessiz sakin yatıyor.
Baron da bugün serbest ya. Seraya girdi, serada yatıyor. En sıcak orası. Cevo Reis.
Eyvallah.
Cevo Reis. Ne düşünüyorsun?
Buradan herkese selam.
Herkese selam.
Sabahlayacağız.
Sabahlayacağız bu gidişle, evet.
Vallahi.
Kasım Reis.
Kasım Reis.
Kasım'a çok çok selam buradan.
Baver.
Baver değil o, Görkem.
Ayberk.
Görkem var.
Herkese.
Görkem mi?
Aynen.
Baver Görkem mi?
Tabii.
Ha.
Yok Baver, özür dilerim, pardon pardon.
Hayır ya.
Mo Mobil Edition miydi Görkem?
Aynen.
E, mobil edin.
Görkem Reis yorum yapmış bir tane videoya.
Ha, Baver Baver.
Uzun zamandır yokum diye. Onu gördüm. Uzun zamandır yazmıyordum yorum. Şimdi yazmış işte. Geç, yeni bir video yazdı.
Evet, evet, evet.
Öyle hatırlıyorum, evet. Yorumlarda gördüm.
Baver ismini hala bilmiyoruz onun.
Baver diye isim var.
Ha?
Kesin ismi Baver bence yani. Baver diye isim var.
Acaba?
Yani duydum ben.
Vallahi bilmiyorum ya.
Baver diye arkadaşım var çünkü.
Hmm, ben ilk defa duyuyorum şu an.
Yok, ben duydum yani.
Hmm.
Olabilir.
Evet.
Belki bu videodan sonra ismini açıklarsa daha iyi olur.
Yani bence de.
Açıklar yani, o kadar <laughs> konuştu izlerse tabii Baver.
Çok merak ediliyor.
Bence.
Buraya kadar izlediyse zaten helal olsun.
Vallahi bu şey kamera arkası.
Olsun canım.
Kamera arkasında neler oluyor?
Video
Kamera arkasında
Ha? Hep beraber
Ko- sohbet ediyoruz.
battaniye ve uykusuzluk.
<laughs> Yo, YouTube hakkında sohbet ediyoruz.
What?
Mesela Kasım Reis'i, sonra Ayberk, Mayberk.
Ha?
Ya biz bunlar normal gündelik hayatımızda da konuşuyoruz yani.
Tabii ki konuşuyoruz ya. Bunlar artık bir aileyiz hep
Yani.
Yani.
beraber gerçekten. Ama gerçekten insan bir aile oluyor. Mesela düşün ki onların çoğunu görmedim. Yani şey olarak sizler
Aynen öyle.
Ama çoğunlukla böyle şey olmaz.
de
İzleyicilerimizle ıs- böyle bir aramızda bir bağ oluştu yani.
kesinlikle Allah'a şükürler olsun.
Yazmayanlardan yazarsa onlarla da oluşur. Tabi yazmayan nice isimsiz kahramanlar var burada.
E,
Selam.
tabii şey var.
Evet.
İlkan abiye selamlar. İlkan abi şu Samsun'da artık şu işi bir başlat ya. İlkan abinin bir yeri var arkadaşlar. Vallahi mükemmel. Yani cennetten bir köşe.
Hmm.
İlkan abi artık başlasın şu işe ya. Gerçekten.
Başlasın hadi bakalım inşallah.
Kamil amcamız var. Bak Kamil amcayı tanıyor musunuz?
Kamil amcayı hatırlıyorum sanki.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Kamil amcamız var. Çok güzel bir amcamız. Ona da buradan selam olsun.
Selamlar. Siz şu an yatıyorsunuz tabi.
Aynen. Bizim
Keşke biz de yatabilsek.
yatarız ya. Bir günde yatmayalım ne olur ki ya.
Yarın da yatmayacağız.
Ama olsun, şu bıcırıklar için yatılır mı?
<laughs>
Ya bıcırıklar. Şunlara bir bakın ya. Onlar hayatta kalma mücadelesi veriyorlar resmen.
Evet ya.
Aynen öyle.
Memeye kim gidecek?
Yarış yapıyorlar.
Yarış yapıyorlar.
Memeleri almıyorlar bile ağızlarına. Biz götürüyoruz.
Evet.
Bırakıyor ya oğlum, alsana işte.
Evet. Evet, son cümleleri alıyorum. Burada ne söylemek istersiniz?
<laughs> Uyumak istiyorum.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam.
Uyuyun, rahatlayın.
<laughs>
<laughs> Peki ben de söylüyorum. Allah'a emanet olun.